Aa, demek ki Neriman teyzeciğim içli köfte de yaptınız.
Ne? İçli köfte mi? İçli köfte mi?
E çorba olarak? Ezogelin mi?
Ezogelin çorba, ezogelin çorba.
Aa, peki şey? Keşkek.
<gasps> Keşkek, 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 keşkek.
Ay vallahi ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Ne olmuş Ümit, ne olmuş?
E tamam, geliriz biz de. Geliriz geliriz, tamam. Hoşça kalın. Bay bay.
Bizi mi çağırdı? Hadi, hadi yürü yürü, yürü o zaman yemeğe gidiyoruz.
Neriman teyze yemek yapmış bir sürü de bizi yemeğe çağırıyor.
Yemeğe yemeğe.
Dur.
Hadi Ümit, hadi hadi çabuk acele.
Necati dur, üstüme montumu giyseydim dur.
Neriman teyzenin yemekleri yerime.
Necati dur dur.
Ne ne oldu?
Telefon, telefonu unuttuk. Anahtarı ver de gideyim alayım geleyim.
He, he, ne, ne anahtarı ya? E ne demek ya canım, açılır bu kapı ya. Açıl. Ana kilitlenmiş ya bu. Açılır bu kapı.
Ne, Necati çekil çekil. Of Necati ya, beni acele ettirdin. Telefon içeride, anahtar içeride. Ne yapacağız şimdi?
Ee, Neriman teyzenin evi de uzakta. Ee, şey gel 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 komşuya gidelim gel.
Çıkar beni buradan Ken. Kapalı alan fobim var biliyorsun.
Hayatım hayatım sakin ol, merak etme. Çilingir çağırdım, şimdi geliyor.
Ay çıkarın beni buradan.
Tamam hayatım sakin ol, derin derin nefesler al tu- tuvalette.
Böyle mi?
Hı hı, aynen süpersin, harikasın.
Evet işte geldim. Hangi odada kim kaldı?
Tuvalet, tuvaletin içinde Barbie kaldı.
Ha tamam. Geldim şimdi kurtaracağım seni Barbie. Şimdi bakalım. Şimdi açıyorum. Dikkatli ol. Kapının arkasından çekil. Ah, işte açtım.
Uh, merhaba Barbie. E, telefonunu kullanabilir miyiz?
Benim işim bitti, ben gideyim. Ay kurtuldum. Ay Ümit dur, kullanırsın. Bir dakika bir nefes alayım.
Ne oldu ya, iyi misin Barbie, neyin var senin böyle, ne oldu?
Ay tuvalette kilitli kaldım Necati Bey.
Aa, çok geçmiş olsun ya. Biz de çilingiri aramak için sizden telefon isteyecektik. Telefonu alabilir miyiz?
Çilingir mi? E ben buradayım.
E, siz Barbie tuvalet...
E onu kurtardım işte.
Aa, aa, ne kadar şanslıyız Necati. O zaman başka işiniz yoksa hemen bize gidelim mi? Bizim kapıda kaldık biz.
Tamam şu anda başka işim yok. Ev uzak mı?
Yok yok, yakın yakın yakın.
Tamam hadi gidelim.
No işte çilingir hanım burası burası. Neriman teyzenin yemekleri soğumadan bizi hemen gidelim ya.
Tamam bir bakalım. Komple kilidi değiştireceğim. Yalnız haberiniz olsun.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Tamam. Ah. Kilidi söktüm. Bu da yeni kilit.
Oldu mu?
Ah.
Aa!
İşte kilidiniz açıldı.
Ay ellerinize sağlık, çok teşekkür ederiz.
Buyurun bunlar da yeni anahtarlarınız.
Ee, bunlardan birkaç tane yaptıralım da farklı farklı yerlere koyalım Necati, değil mi?
Hı hı.
Eh geçmiş olsun o zaman.
Ay çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Rica ederim. Ben gideyim o zaman artık.
<laughs> Tamamdır.
Güle güle.
Anahtar benim elimde. Gel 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 gel.
Dur!